Verecek.
Kafasında onun D D var.
Tamam. Haydi görüşürüz.
Talya mı diğeri?
O şey kanı inmiyor bunu ya. Bunda bir şey var.
Yok yok normal normal. Vurma vurma. Normal
Yok yok, Goblin, Goblin vardır varsa.
Dur la şu Hyperion'u ellemeyin.
D D kafalık var hacı. Spike'la kontrol etsene.
Hakan-
Spike'la kaç vuruyorsun?
Pras'ta bir saniye. Hemen bakıyorum. İnmiyor oğlum, H P'si inmiyor.
Sayfayı Sayfayı yukarıya doğru kaldır.
Umut vurayım mı Umut?
Oha lan bin dokuz yüzlük bot basıyor, Ezi'ye bak. Ulan ne eziksin lan.
Kaçma.
Git. Hileci seni. bin dokuz yüz bot basıyor.
Sen, sen de basıyorsun.
Hacı bunun Spike'la kanı inmiyor kanı. Bunda bir şey var.
Umut senle V S atacağım da beni yamultursun lan sen.
Hakan tamam da adam seni kesemiyor. Sen kesersin onu bak, canlı yere fulledin sen.
Gel lan tamam. Gel ötekinden bak.
Git lan oradan. Daha bir daha seninle V S atmam.
Gel gel. Gel gel tamam gel
Sen kesersin onu Hakan.
Abi benim S
gel.
Uğraş uğraş.
C'lerim bitmiş ya oğlum.
Tutarım.
La okçuyla kesmen gerekir.
Ee, kuş burada sanık, kimse içeri girmesin orada. Abi kesemem. Sendeki itemlere bak. Bendeki itemlere bak.
Kanka beşli üçlü giriyorsun, okçu imkanı yok.
Dur be Umut. Umut dur bir Spike'la kaç vuracağım sana dur be.
Ama anti def yok bir şey.
Gene bu, hat, bir tane vursana bana. Combo yaparak vur. Şuna baksana abi, eritiyorsun. Bana bitti, dur dur kesme de.
Gel hadi Umut. Basacağım.
Hacı bakıyorum şimdi.
Düşecek Hakan düşecek. Spike'ın dönsün düşecek.
Erdem dur dur dalma. Dur o F P ile ona, ona dalıyor bir kessin onu.
Yok be, adamda hiçbir şey yok. Adamda hiçbir şey yok item.
Abi nasıl eritiyorsun bu kadar ya?
Şu, şu anda eritmen lazım da onu.
Wolf atıyor la. Haktan.
Gel bakayım Dark gel.
Çanti defim yok benim ya. Defim şey yok hiç.
C S C S olmaktan çıktı.
Kemike olsa kesemezsin de.
Kafasındaki D D mi?
Evet evet. Hacı skill'i çok mu aralıklı vuruyorsun sen?
Yo.
Yo.
Nasıl canını topluyor?
Bak full full doluyum şu an. Hiç boş geçmiyorum. Adamın H P'si inmiyor.
Kim o F S inmeye?
Saint var ya, Saint.
Fatih dalsana Fatih.
Adama Spike vuruyorum, çeyrek kanı inmiyor oğlum.
Yayını yeniliyorum ben. Şuna bir şeye bakacağım ya.
Hacı ben sana söylüyorum bak izle. Öyle bir şey yok. Spike'la kaç vurduğuna bakman lazım. Ben hemen sana söylüyorum bak. Adamda dual power ring artı sıfır var. Chitin göğüslük.
Kessin lan kessin hadi az kaldı.
İki tane cleaver var. Lincoln Pendant var. Hani envanter yapıyor diyeceğim de envanterlik bir şey de yok adamın üstünde.
Geldiler ha ayık olun.
Ha, bu, bu adamı kes.
Tamam bakacağım.
Bu kalmasın burada.
Silmemiştim.
Size sinirliyim oğlum ben.
Dur dur dalma dalma. Kimseye dalma dur izliyorlar.
Bu adamın kafasındaki D D mi değil mi şimdi bilmek zor.
D D D D. Bilmek zor değil. Hemen bakıyorsun sayfasına.
Yani evet, öyle
Tamam babacığım.
D D miymiş kafasındaki?
Hacı abim niye yürüdün be? T P isteseydin ya.
Sen burada mısın?
Lan bunun acaba bunun kafasındaki de şey la ciddi artı beş bir de.
Geldiler bak ayık onunla.
Dakır değil.
Çekebilirler bize.
Katüner senin A P'n kaç? A P'yi bir söylesene acı bana. Uya bas kanka, hemen A P'yi söyle oradan.
Bir saniye bekle.
Bu işte bir terslik var ha. Şu anda o adam yatması lazım.
Ya zaten Spike'ı falan vuruyor Hak'tan, canı çeyreğe düşüyor bu adamın. Sonra niye topluyor ki böyle? Hak'tan skill kaçırıyorsun ya.
Oğlum kaçırmıyorum lan, full vuruyorum. Hiçbir tane sekmiyor.
Bak yatması lazım şu an o adam. Bak toplayaması lazım oradan. Master'ı yandı.
İlla ben mi geleyim kardeş?
Aa yüzde altı canını doldurur.
Vay Mustafa abim.
<laughs>
Hı.
Yüzde mi atıyor?
Ha, yüzde on atıyor.
Boşta diyorum ne oluyor burada?
Yok yüzde onda bir problem yok. Bu bizim şeyin spike'ı döndü. Bu yapıştır spike. O çok bekliyorsun hacı sen. En az üç dört saniye bekliyorsun.
Ne yapıyorsun lan sen? Kime artistlik yapıyorsun lan? El kol yapıyor, hele şuna bak. Allah lan neredesin sen? Gel.
Kes onu kes kes. Geldim geldim. Bak.
Mustafa abim
Kim, kime el kol yapıyorsun
Bayağı...
geldi belli oldu.
lan?
Abi kimseye
He?
O adamı kes abi.
dalmayın da V S izliyorlar ha.
Sen kime el kol yapıyorsun?
Abi.
He? He, aman. El kol yapma.
Baykuş de kestiler daha.
Şurada çıplak bir tane. Mustafa şurada çıplak bir tane karakter var.
Nerede?
Onu keselim. Bak bak çıplak çıplak. Tek spike yap. <laughs> Bırak bırak Umut.
Lan!
<laughs> Lan Umut. Al.
Ulan bu arada. Kim kesti o şey var ya. O da oldu.
Sadece spike dokundum. Keşke küçük vursaydım. Umut gel beni kes kardeşim. Bizim meç var mı burada?
Yok lan.
Mustafa abi dur dalma gözünü seveyim.
Gel.
Var var.
Gel ödeşelim gel.
Ben kimseye dalmıyorum lan.
Kes beni gel.
Yok la saçmalama.
Kece Tyler. Oğlum kesiliyor mu lan? D D var ama adamda ha.
Adam indiriyordu.
Yok la.
Canı doluydu.
Dex beş var Mustafa.
Dex mi var? E nasıl kesiliyor oğlum onu?
E, Dex beş var kafası. Adamın itemlerini bir söyle. Bak. Şey, e, Ruby Earning Dual artı bir.
Kim oğlum?
Tamam mı? on iki Dex. Lycan Pendant var. E, Linen Belt var. Artı dokuz Dex dokuz veren var ya. Dual Favorim var. İki tane Chitin yedi var. Kafasındaki artı beş Chitin.
Halil beni çeksene be Simple'ı.
Bir de ayakla kol şey bacak artı sekiz full plate. Yani bu adamın depi bir de yok. Ama dur şuraya bir bakayım. Yo Dex de iki yüz elli beş vermiş abi. Ona Spike'a master'ını yakman lazım ha.
İşte yanmıyor abi, sıkıntı orada adama. Adam ne güzel.
Bir ara indirdiydin. Adam topladı.
Vallahi
Yüzde at.
Kesti bizi amına koyayım.
kesecek seni. Hadi çıkma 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 çıkma. Devam et ona.
Kesti bizi adam.
Dur ben atayım onu da şimdi dur. Bana gelsin.